Yeni Ekonomik Düzende Muhasebe Denetiminin Gelişiminde Yeni Trendler konulu ikinci oturumumuzu açıyorum. Oturum Başkanımız Yeminli Mali Müşavir Sayın Aslan Coşkun, konuşmacılar Sayın Belma Öztürk Gürsoy ve İstanbul Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Sekreteri Sayın Erol Demirel'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başkan, değerli meslek mensupları, sayın konuklar, bugün iki tane sunumumuz, iki sunucumuz var. Konumuz bağımsız denetim sektöründe son yapılan reformlar ve buna bağlı olarak iki bağlantılı konu bu. Meslekte sürdürülebilir iletişim, meslek mensubuna güven, onu itibarlaştırma ve kurumsallaştırma. 2008 yılında ortaya çıkan finansal kriz sonucu bu krizin acaba engellenebilir olup olmadığı sorgulandı. Aynı daha önceki Enron krizinde olduğu gibi bağımsız denetimin, bağımsız denetçilerin neden bu krizi önceden tahmin edemedikleri yönünde bir takım şüpheler, bir takım sorular, acaba ne eksik gibi sorgulamalar yapıldı. Ve finansal tabloları daha güvenilir kılmak için menfaat çatışmalarını ortadan kaldıracak, bağımsızlığı teminat altına alacak, erken uyarı mekanizmalarını harekete geçirecek ve denetim sektöründe daha çok aktörün yer almasını sağlayacak bir sistem üzerinde düşünülmeye başlandı.
2010 yılında Avrupa Komisyonu 2006 yılında yapılmış olan direktifi değiştirmek üzere bir öneri getirdi. Ve bu öneri sonucu 3 yıllık bir çalışma yapıldı ve geçtiğimiz aylarda komisyon bütün Avrupa ülkelerinde uygulanmak üzere bir reform paketi kabul etti. Nedir bu reform paketinin özellikleri? Birçok özelliği var. Hepsi bağımsız denetime yönelik bunlar. Bir kere Audit Komitesi'nin kimlerden müteşekkil olacağına dair bir takım belirlemeler yapıldı. Raporlamanın kapsamı genişletildi ve bir takım raporlamaya girmesi zorunlu bir takım kurallar kondu. Denetçinin tayininde bir takım zorunluluklar geldi. Yani denetçinin her istendiği gibi seçilemeyeceği yönünde bir takım kurallar kondu. Bağımsız denetçinin bağımsızlığını arttırıcı bir takım kurallar geldi ve en sonunda bizde daha önceden uygulanmaya başlanan rotasyonu ve müşterek denetim tabir edilen, joint audit denilen bir belirli büyüklükteki bir şirketin birden fazla denetçi tarafından denetleme zorunluluğu olarak çok basit şekilde tarifleyebileceğim bir öneri getirildi. Şimdi biz bu özellikle bu konuda Joint Audit Fransa'da yıllardır uygulanıyor ve biz Joint Audit'in uygulamasını ve bu reformları bize anlatmak üzere Christine Lagarde, Dünya Bankası Başkanı Christine Lagarde'ın da danışmanlığını yapan Fabrice de Marigny'yi davet ettik. Fakat ne yazık ki Fabrice de Marigny ciddi bir rahatsızlık geçirdi. O yüzden katılamadı bu toplantıya. Sayın Belma Öztürk, Fabrice de Marigny'nin yapacağı sunumu aynen Türkçe olarak yapacak. Ben şimdi sözü Belma Hanım'a veriyorum.